Ankara Sincan'daki Tandoğan Mahallesi'nin sakinleri kontrolsüz kavşaktan şikayetçi. Her gün kaza kabusu yaşayanlar isyan bayrağını açtı.
Bazen iki tane, bazen üç tane.
Korkuyoruz yani bir şey olacak diye.
Sürekli kaza olmaktadır.
Hiç şaşmıyor, her gün aynısı oluyor. Ankara Sincan'daki kavşak koca mahallenin kabusu oldu.
Burada görmediğim kaza çeşidi kalmadı.
Yaya geçidi var ama hani kimse uymuyor.
Ne bir trafik lambası var ne de bir kasis. Dört taraftan da arabalar gelip geçiyor. İşte bu kontrolsüz kavşakta hemen hemen her gün bir kaza yaşanıyor.
Kendi arabamı dükkanın önüne park edemiyorum. Bir bakıyorum birinin kafa yarılmış, bir bakıyorum biri araçta düşmüş.
Her geçtiğimde korkarak geçiyorum buradan yani. Acaba bana çarpacak mı diye.
Kamera kaydı, <laughs> müşteriden çok kazayı çekmiş diye olduğu gün olmuştur.
Esnafın kamerasına yansıyor yaşanan kazalar, iddialarına göre yıllardır sürüyor kavşak çileleri.
Kaldırımdaki insana bile araba vurabiliyor burada yani.
Hem mahalle sakinleri hem de çevre esnafı bu kavşaktan tam anlamıyla bıkmış durumdalar. Her gün aynı korkuyla yaşıyorlar ve aynı şeyin sürekli başlarına gelmesini istemiyorlar.
Bir an önce buraya bir önlem alınmasını istiyoruz.
Sincan Tandoğan Mahallesi'nde yaşayanların tek isteği bir an önce önlem alınması.